Beyler bir Brummbar oynayacağım. Bir kilimiz var ya bununla. Ön sağımda adam var şurada. Hala ön sağımda şurada. Burada adam var. Buradan biri geliyor. Burada. Uuu. What the hell? Of, İngilizcem de gelişiyor ha. Günden güne gelişiyor valla. Şimdi şurada bir adam var. Hepsini duyuyorum. E, abo, aygırların savaşı. Boom. <laughs> Aygırların savaşı. Dun dun duru dun dun duru dun dun duru duru. Aha. Aha. Bu da ne dostum? Hayır gitme, gitme ya. Ya gitme, nereye gidiyorsun ya? Ya bana ölsen bir hay YouTube yapardık ya. Bana niye ölmüyorsun ya? Terbiyesizlik abi. Terbiyesizlik. Arka sokaklar başladı. <laughs> Ses var. Ses var. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Burada ses var. Süleyman bunu duydu canım. Şimdi. Boom. Ön solunda ses var. Şurada bir yerde ses var. Aynen. Bizim şey vurdu onu, bir yardıma gidelim. Oğlum bu araçla da böyle oynamazsın bu arada ha. Gerçekten manyaklık gerektiriyor bu araçla böyle oynamak. Burada iki kişi var. Boom! <laughs> Abi yok ediyorum ya. Beyler zırh açısıymış. Zayıf zırhmış. Efendim kalın zırhmış. Bilmem neymiş. Yok abi. Gönderiyorsun direkt ya. Rakibin nişanını alıyorsun. Atıyorsun abi topu. Ondan sonra edit. Bakıyorsun yine öyle mağrur, bir kere de gül ya, gözlerimi doldur. Bu arada araç, ben bu aracı hantal sanıyordum. Bu araç aslında gidiyor beyler. Bu, bu araç kötü değil. Vallahi gelen giden yok, ben gidiyorum. Taktik falan yok abi, ben gidiyorum.
Önümde bizim sol tarafta bir adam var. Oğlum bu kim lan? Abi arkamdan biri gelmesin ne olur. Bu nereden gitmiş? Buradan gitmiş. Allah'ım M yirmi iki avlıyorum ya. Dun duru dun dun duru dun duru dun dun duru dun dun. Şunları kıralım. Aha, selamun aleyküm. <laughs> Ya beyler attığın adam ölü ya. Abi attığın adam ölü ölü. At unut topları. Hemen video başlığı. At unut topları. Fatih'in topları, Fatih'in topları. Sağım dikkat. Sağa dikkat. Bu ne? Solumda, aynen solumda ses var. Double kill. Hadi be. Eğimi çevirebilsem double kill deneyecektim. Eğimi çeviremedim. Vallahi double kill deneyecektim. Dön, dön, dön. O da mı öldü? Burada bir tane daha var. Ben buradan giriyorum. Şurada. Bismillahirrahmanirrahim. Boom. <laughs> Abi ben bu aracı çok sevdim. Ben bu aracı çok sevdim. Beyler. Bu aracı ben çok... Buradan adam geldi bu arada. Bir selam vermeyi unutmayın adama. Oy! Aygırların savaşı. Selamun aleyküm. Zıbuf. <laughs> Ellezito. Buradan dönsek. Oha! Abi buraya ama o mermi geçmez ki ya. Ben atarım lan bu mermiyi. Ben atarım lan. Bak şimdi. Oy! Ellezito. Döle burun bari. Magnifique. <laughs> Beyler ha YouTube ya. Burun var. Bence burun barı bir gösterelim. Hem insanlara referans olur. Ee, almak isteyen vardır. Görmüş olur yani. Mis gibi araç abi. Alın bunu. Bunu alın. Bunu buradan alın abi. Biri var. Aya benzer. Ya o biri var da hep bunu söylemek istiyorum. Hiç sebebi yok. Dupduru suya benzer. Selamun aleyküm. Bam! Bip bip.
Şımardık. Şımardık abi.